Merhabalar. Herba Kitchen mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz siyez unlu San Sebastian Cheesecake. Malzemelerimiz 3 yumurta, 2 paket Pınar beyaz peynir, 1 paket Pınar labne peynir, 1 kutu krema, 1 yemek kaşığı tepeleme un, siyez unu kullanacağım, 1 paket vanilya, 1 su bardağı toz şeker. Tarifimize geçelim. Yumurtalarımı kırdım. 3 tane yumurta. Güzelce çırpıyorum. İyice birbirlerine girsinler. Şimdi bunun içine peynirlerimi koyacağım ilk önce. Beyaz krem peynir Pınar'ın, labne peynir. Olduğu gibi koyuyorum paketten çıkan nasılsa. Çok fazla suluysa bazen olabilir öyle. Fazla suyunu akıtır ama bu çok azdı. Önemli değil o yüzden. Peynirlerimizle yumurtayı bir güzel karıştırıyoruz. İyice hepsi birbirine girsin. Krema haline gelsin. Bunu en güzel telle çırpıyoruz. Başka bir malzemeyi katmadan önce bunu iyice birbirine krema haline gelmesini istiyorum. Öyle daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi güzel bir krema kıvamına geldi. Şimdi bunun içine kremamızı ve vanilyayı ekliyorum. Bir paket vanilya şekeri ve bir paket de krema olduğu gibi. İyice hepsini koyalım. Bunları da bir güzel karıştırıyoruz. Hepsi harman olsun. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa karıştırmak daha kolay olacak. Ona dikkat ederseniz daha rahat bir şekilde yaparsınız karışımı. Benimki biraz hafif serindiler. Zor karışıyor. Evet, şimdi güzel bir kıvama geldi. Hepsi karıştı iyice. Şimdi buna un ve şekerimizi katıyoruz. Bir tepeleme çorba kaşığı siyez unumuz, Ve şeker. Bunları da iyice birbirine karıştırdığımız zaman karışımımız hazır. San Sebastian cake zaten çok güzel oluyor cheesecake'i. Fakat siyez unu da girdiği her şeye çok özel bir lezzet veriyor. Çok çok daha lezzetli bir cheesecake olacağından eminim. Kelepçeli kek kalıbıma yağlı kağıdı koydum. Klasik San Sebastian şekli. Çünkü bayağı sulu bir karışım biliyorsunuz. Şimdi bunun içine karışımımızı döküyorum. Şimdi iyice hava boşluğu kalmasın diye böyle bir iki kere vuruyoruz. Fırınımıza gitmeye hazır. Evet, önceden 200 dereceye ısınmış fırınımıza koyuyoruz. Şimdi bıçak temiz çıkana kadar pişecek. Evet, cheesecake'imiz çıktı fırından. Gördüğünüz gibi bakalım şimdi. Tertemiz bir bıçak. Tam kıvamında pişmiş. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz kalıptan çıkarmak için. Cheesecake'imiz iyice soğudu. Kalıptan da çıkarttım. Şimdi hemen bir kesiyorum. Bakalım. Evet, çok güzel gözüküyor. Ellerimize sağlık. Lezzeti de bir harika. Tavsiye ediyorum. Deneyiniz ve ondan sonra da yorumlarınızı videonun altına bırakın lütfen. Afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.